Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Ancak bu videomuz sizlere bilgilendirme amaçlı arkadaşlar. Şimdi çok fazla soru soruyorsunuz. Ben öncelikle bu sorularınızı bir cevaplayayım istedim. Şimdi bugün itibariyle, bugünden sonra yeni bir Excel sistemine geçtik arkadaşlar. Bu sistemde neleri sizlerle paylaşacağımı önce bildirmek istiyorum sizlere. Mesela YouTube katıldan başlayalım arkadaşlar. Katılda Platin, Elmas ve Excel gruplarımız var. Platin alırsanız Platin'de günün tek maçı ve bir tane kombini göreceksiniz arkadaşlar. Ve Platin'in özel Telegram grubu var. Aldığınızda o gruba geçiş yapacaksınız. Orada da canlılar falan olabiliyor arkadaşlar. Günlük paylaşımları yapacağız. Özel bir grubu var. Elmas'ta hem Platin'deki maçları hem de Elmas'a özel kendi oynadığım günün tek maçını görebileceksiniz arkadaşlar. Ve onun da özel Telegram grubu var. Oraya da satın aldığınızda hemen aldığınız yerde bir linkimiz var arkadaşlar. O linkten bana ulaşıp o gruba gelebileceksiniz. Excel aldığınızda ise Excel bunların hepsini kapsıyor arkadaşlar. Excel grubunda günlük korner listeleri. Biliyorsunuz ki yeni bir korner sistemi yaptık arkadaşlar. Bu harika gidiyor. 19'da 17 korner falan çıkartabiliyoruz korner listelerinde. Onları görebileceksiniz. İlk yarı 0.5 üstleri görebileceksiniz. Bunlar liste halinde verilecek sizlere arkadaşlar Excel grubunda. Excel'leri indirip kullanabileceksiniz. Ayrıca YouTube katıldan Excel almadan, yani oradan Excel almadan direkt benimle oradaki linkten iletişime geçip arkadaşlar, yani oradaki linkten de olabilir. Videonun açıklama kısmında da linkimiz var. Videonun açıklama kısmında tüm linklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Instagram ya da Telegram'dan benimle iletişime geçip direkt Excel grubuna yıllık olarak da gelebilirsiniz. Bunların hepsi burada olacak arkadaşlar. Katılda olacak. Excel grubunda ise bunların hepsini, platini, elması, Excel'leri indirip kullanabilmeyi, açılış oranları, kapanış oranları, basketbol Excel'i, korner listeleri hepsini görebileceksiniz. Bunları hakkında sizlere bilgilendirme yapmak istedim. Çok fazla soru soruyorsunuz. Şimdi bu videodan sonra da Spor Toto'yu, haftanın Spor Toto'sunu hazırlayacağım sizlere. 2 haftadır çekmiyorduk. Geçen haftaki Spor Toto'muz gayet başarılı gitti. 11 ya da 12 gelmiş olması lazım arkadaşlar. Bir önceki hafta 11. haftaydı ya da 12. hafta.
Bu bilgilendirmeden sonra artık soru sormazsınız herhalde. Bu paylaşımların hepsini Instagram'da ve Telegram'da yeni bir Telegram grubu açtık. Videonun açıklama kısmında var. O Telegram grubunda ücretsiz paylaşımlar da yapıyoruz. Oraya da mutlaka katılın arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar olsun. Platini bilgilendirdik. Dedik ki bir maç, bir kombin. Elmas'ta hem platini görebiliyorsunuz hem kendi oynadığım maçları görebiliyorsunuz. Tek maçı. Excel grubunda ise bunların tamamına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar diyoruz. Ve videomuzu kısaca bitiriyoruz. Hemen bu videoyu yükledikten sonra Spor Toto videosunu çekip sizlerle buluşturacağım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.